Musa, ilaç saati anneciğim. Hadi. Hadi damlayacak, hadi hadi. Kalk. İlacını iç hadi. Anneciğim hadi aç ağzını. Hadi oğlum bak damlıyor. Damlıyor Musa. Bak damlıyor. Eyvah eyvah. Bunu içireceğim. Maymunu içireceğim. Maymuş, maymuş. Musa'nın ilacını sen iç. Getir buraya maymunu. Maymunu buraya getir dedim Musa. Kime diyorum? Maymunu buraya getir dedim. Getir, getir içireceğim. Sen içmiyorsun madem. Sen içmiyorsun. Açma.
Ben istemiyorum.
Tamam maymuş, bakalım maymuna bir soralım. Maymuş, istiyor musun sen ilacını iç? İyileşecek misin sen? Evet, evet diyor bak.
İstemiyorum.
Anneciğim evet diyor. Gel hadi iç bakalım. Aç ağzını. Hop, o zaman Musa içecek. Sana yok. Benim oğlum iyileşecek. Hadi. Hadi anneciğim hop. Maymun sen iç o zaman.
Ben
Hadi oğlum hadi Musa. Aa, buraya ne yapıştırmışsın sen böyle ya? Şimşeklerini mi yapıştırdın? Ay çok güzeller.
Sen beğendin mi?
Ben çok beğendim. Hadi sen bu ilacını iç anneciğim. Oğlum Musa. Ya kalkar mısın anneciğim lütfen? Bak doktora gitmek zorunda kalacağız. Hadi. Hadi anneciğim. Oğlum neredesin? Hangi koltuğun arkasındasın acaba? Aa, burada yok. Bu ilacı ben sana içireceğim Musa. Aa, bu koltuğun arkasında da değil. Ya bu çocuk nereye saklandı? Buradasın. Buradasın. Hadi bakalım bu ilacını iç bakalım.
Hayır.
Anneciğim hadi.
Hayır.
Hadi anneciğim.
Buna ne?
Neden?
Hayır.
Lütfen anneciğim. Ay başım döndü, dön dön dön. Hadi şunu iç. Hadi anneciğim daha yemek yapacağım. Kime söylüyorum? Bak bak ilacı al aşkım. Hadi anneciğim. Hadi Musa.
Hayır.
Ama neden anneciğim, iyileşeceksin.
Hayır.
Doktora mı gidelim biz acaba?
Hayır.
Doktor amcaya mı gitsek, ne yapsak?
Hayır. Ben istemiyorum. Yatacağım.
Tamam anneciğim bunu iç yatarsın hadi. Hadi kuzum, hadi anneciğim.
Ne? Anne ne var ağzımda?
Ağzında dilin var.
Ne var ağzımda?
Dilin var oğlum, dişlerin var.
Hayır.
Başka ne olabilir?
Ne var ağzımda? Ne var?
Hadi, hadi anneciğim. İyileşmek istiyor musun Musa?
Hayır.
Aa, nasıl yani? Aç şu ağzını bakayım geliyor.
Hayır.
Aç şu ağzını. Aç şu ağzını. Hadi 1, 2, 3. Hadi. Hadi anneciğim bak toz geldi üstüne neredeyse. Hadi. Hadi sen çok güçlü bir çocuksun hadi. Hadi.
Biliyorsun. Hadi aşkım.
Gideceğim.
Beni üzüyorsun ama bak sana ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Patates kızartacağım.
Hayır.
Aa, niye? Sen istedin, ben sana çilek aldım.
Hayır.
Şimdi sen de bunu yiyeceksin. Hadi. Hadi anneciğim. Hop geliyor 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 geliyor.
Maymun içecek.
Maymun içmeyecek, sen iç. Hadi.
Hayır, maymun.
Hadi.
Maymun içecek.
İyi tamam, ben şimdi bunu maymuşa içireyim de sen de gör gününü. O iyileşecek, çok güçlü olacak. Sen güçsüz olacaksın o zaman.
Anne.
Gel maymuş. Maymuş. Aa, maymuş sen hasta mısın ya?
Evet.
Hadi aç ağzını bakalım.
Bak. Burada burada.
Aa, ne yapıyorsun? Maymunu mu sallayacaksın? Hadi. Hadi sen büyüdün, abi oldun, şimdi bunu iç anneciğim.
Anne ben hasta oldum maymun.
Evet hadi maymun aç ağzını bakalım. Hop geliyor geliyor geliyor. Hop. Ah bak çok lezzetliymiş. Bir de sen iç aşkım. 1, 2, 3. Lezzetli değil mi annem? Çok güzel. Hadi aşkım hadi.
Ben istemem.
Sürprizim var sana.
Ne var?
Aa, aç ağzını. Aç ağzını, sürprizi söyleyeceğim.
Ne?
Tamam hadi. Hadi 1, 2, 3. Hadi. Öyle olmaz anneciğim. Kocaman açıyorsun. Kocaman kocaman kocaman. Hoppa. Aferin benim oğluma. Bir tane daha. Hop. Kocaman anneciğim, kocaman açman lazım ağzını. Hoppala. Seni tebrik ediyorum Musa.